Ölümcül koronavirüsüyle mücadele konusunda önemli tedbir alarak kurtuluşa adım adım ilerleyen ülkemizde yeniden kontrollü normalleşmeler başladı. Bugün yeni normalleşmeyle birlikte sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı pazar gününde Nevşehirli vatandaşlar yasaklara uyarak sokakları boş bıraktı. Bununla birlikte Türkiye genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de vaka sayılarında ciddi düşüşler yaşandı. Vakaların günlük onlu sayılara kadar düştüğü söylenirken Temmuz ayında yapılacak kabine toplantısıyla yeni normalleşme kuralları merakla bekleniyor.